Kırım benim çüreğimde Kırım benim imanımda Hayalimde Oylarımda Kayda varsam Yatsam Tursam Gece gündüz yadımda Kırım benim cüreğimde Damarımda Kanımda Este düşte, ...hatırlata özünü... er adımda. Kırım ilk beşikim... ...ilk duygan sözümdür. Anam aykkan aynaneden... ...kuvvet algan özümdür. Kırım desem gönlüm cılay. ...munlu gözler torlana... Hasretinden içim... ...bavrum korlana... ...kanım mı?